Evet arkadaşlar, bu arada isim neydi?
Eda.
Eda. Bugün Eda Hanım'ın dil delimiyle beraberiz. Eda Hanım biraz heyecanlıyız galiba.
Evet.
Şöyle şunu üstüne koyalım. Genelde burada.
Yani.
Heh, oradan komple şey yap.
Bak.
Şunu da üstüne koyayım. Şimdi Eda, sana söylemem gereken şey, hiç korkma, hiçbir şekilde canın yanmıyor. Sonrası iki hafta canın yanacak, o konuda anlaşalım, tamam mı? Ama şu anda hiçbir şekilde canın yanmayacak.
Tamam.
Yani bunun pazarlığını yapalım.
Tamam.
Şimdi e, sen ne kadar çok korkarsan o kadar çok kendini geri çeker ve kasarsın. İşlemimiz zor olur, yan olma olasılığı olur. Hani bir sürü şey olabilir. Ama sana şunu samimi söylüyorum, şu anda canın yanmayacak.
Tamam.
Ve piercingin uzunluğundan dolayı da şikayet etmeyeceksin.
Yok yok, tamam, onda sıkıntı yok. Bak orada da varmış.
Peki dilini alabilir miyim? Bir de şöyle heh, dik dur. Heh. Çıkart dışarı. Şimdi şöyle sen de bak. Beğendin mi? Çıkart. Şimdi yavaştan başlıyorum, tamam mı Eda? Şöyle makası ilk başta yerleştireyim. Çıkart dışarı, çıkart, çıkart, çekme içeri. Aşağıdaki damarlara bakmam lazım. Çok güzel. Çıkart. Heh.
Bir dakika. Bir dakika.
Heh. Ha, şey, salyan mı geldi?
Yok. Çok fazla bastırıyorsunuz. Ki ben o yüzden korkarım.
Bir anlık bir şey. Ha, yok, dilini bir anda geri çekersen sıkıntı olur.
Anladım.
Refleksten. Çıkart dışarı şimdi, ben kurutmam lazım ki makas kaymasın. Bak ciddi söylüyorum, diyeceksin ki abi bu muymuş diyeceksin. Güzelce bastırmam gerekiyor ki bitti. Evet, surat, suratından bu, bu muymuş ifadesini alabilir miyim?
Şimdi piercingi takacağım, tamam mı? Evet, yavaş yavaş aşağı doğru sokuyorum. Bitti. Sadece topu kaldı. Al içeri. Heh. Dediğimde haklıymışım.
Şey yok. Evet. Gülüyor ya.
Ama ama iki haftam var.
Tövbe estağfurullah.
Bu kimine bir hafta oluyor, kimine üç gün oluyor, kimine bir ay oluyor. Ama genel ortalaması iki hafta. İki hafta boyunca süt, süt ürünleri, alkol, sigara, katı yiyecekler. Bunlardan uzak duruyorsun. Ne kadar uzak durursan o kadar çabuk iyileşir. Şimdi dilini şöyle düşün. Şimdi bu senin dilin. Şu anda bir hafta içerisinde dilin bu kadar kalın olacak. Sonra indikten sonra ufak piercing'e geçebilirsin.
Ben çok acıyor. Kanıyor mu?
Ha? Yok.
Çok acıyor.
Evet, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.